Hep kaybeden durumunda memur oluyor ya. Hani
Yer değişikliği talep ediyorlar. Hani çözmüştünüz? Meclisin gündemini değerlendirdiğimiz yayından herkese selamlar. on birinci yargı paketi meclise sunuldu. Yargı paketinde neler var? Bu konuları biraz ele alacağız. Biraz da yargı paketinin dışında ayrı bir torba yasa meclise sunulacak mı? Bu konuları da değerlendirmiş olacağız. Geçtiğimiz günlerde memurun gündemi yayınında şunu söylemiştik. Yakın zamanda bir torba yasanın meclise gelme ihtimalinin olacağını söylemiştik. Genelde bütçe görüşmeleri esnasında bir torba yasanın geldiğini söylemiştik. Yargı paketi uzun süredir konuşuluyor. on birinci yargı paketi bir önceki meclis döneminde de konuşuluyordu. En sonunda meclise geldi. Bunun dışında bir yargı şey torba yasanın gelme ihtimaline bakacak olursak bütçe görüşmeleri esnasında ihtimal biraz daha düşük görünüyor. Tabii ki daha sonrasında Ocak ayı içerisinde muhtemelen yeni bir torba yasa çalışması olacaktır. Yüksek ihtimal gelecektir. Ancak Aralık ayı içerisinde biraz zor gibi duruyor. Yine gündemi takip edeceğiz. Şimdi gelelim on birinci yargı paketine. Uzun süredir konuşuluyor. Özellikle mahkum yakınlarının çok fazla gündeme getirdiği, sosyal medyada sürekli bu konuyu tartıştıklarını görüyoruz. on birinci yargı paketi sadece mahkumları ilgilendiren ya da af maddesini ilgilendiren bir paket değil. Kapsamlı bir paket. İcra İflas Kanunu'ndaki değişiklikten tutun da e, Türk Ceza Kanunu'na kadar, Avukatlık Kanunu'na kadar birçok kanunda değişiklik öngörüyor. Yargı paketi dediğimizde aslında kendi içerisinde bir torba yasa, torba yasa olarak değerlendirebiliriz. <clears throat> Şimdi bu torba yasada kısa kısa maddelere bir bakalım. İcra İflas Kanunu'nda ilk maddenin gerekçesine baktığımızda yüz otuz dördüncü maddenin ikinci fıkrasının dördüncü fıkralarında değişiklik planlanmaktadır demiş. İkinci maddede iki bin dört sayılı kanun kanunun iki yüz yetmiş sekizinci maddesinde değişiklik öngörmüş. Üçüncü maddesinde yine iki bin dört sayılı kanunla ilgili bir değişiklik var. Avukatlık kanununda değişiklik öngören madde var. Yine avukatlık kanununda beşinci maddede de öyle. altıncı maddede avukatlık kanunu, yedinci maddede avukatlık kanunu, sekizde avukat, dokuzda avukat, onda avukatlık kanunu, bayağı bir avukatlık kanunu var. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği maddelere ilişkin bir iki düzenleme var yine on birde, on ikide Türk Ceza Kanunu ile ilgili, daha doğrusu adli yargı ilk derece mahkemeleri ile bölge adliye mahkemelerinin kuruluş, görev ve yetkileri hakkında kanunun on ikinci maddesinde değişiklik öngören bir madde var. Türk Ceza Kanunu'nun yüz elli sekizinci maddesinde değişiklik öngören madde var. Yine Türk Ceza Kanunu'nun otuz ikinci maddesi var. Yine Türk Ceza Kanunu'nun elli yedinci maddesinde bir değişiklik öngörülüyor. on altıncı maddede Türk Ceza Kanunu. Yine Türk Ceza Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Türk Ceza Kanunu yine. yirminci maddede Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik öngörüyor. Yani burada Türk Ceza Kanunu'ndaki değişikliklerde e, evet bir taraftan suçun işlenmemesini sağlayacak tarzda önleyici maddeler varken diğer taraftan da işlenen suçların cezalarındaki e, oran oranlar kısmında da değişiklik öngörüyor. Örneğin meskun mahalde ateş etmek, silahlı e, silahla ateş etmek, e, trafikteki bazı durumlar, işlenen suçlar, bunlara ilişkinde bu cezaların biraz arttırılmasına yönelik de maddeler var Türk Ceza Kanunu'nda. O maddelerde değişiklik yapılıyor aslında. yirmi birinci maddede yine Türk Ceza Kanunu, yirmi ikinci madde Ceza Muhakemesi Kanunu'nda değişiklik öngörmüş. yirmi üçte yine Ceza Muhakemesi Kanunu, yirmi dörtte aynı, yirmi beşte aynı. yirmi yedide Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanun, yani mahkumları aslında ilgilendiren bir kanun. Burada otuz bir yedi iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla ceza infaz kurumunda bulunulması koşulu olarak aranmayacaktır de, diye bir ibare düşmüş gerekçesinde. Covid düzenlemesi olarak bilinen düzenlemede değişiklik öngörüyor aslında. Esnaf ve Sanatkarların Meslek Kuruluşları Kanunu'nda değişiklik var. Yargı paketiyle doğrudan ilgisi var mı bilmiyorum ama beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigorta ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda yine bir değişiklik öngörüyor. Farklı kanunlar da doğal olarak var. İnternet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanunda yine değişiklik öngörüyor. Bu kanun da yakın zamanda çıkmıştı. Çok uzun zaman olmadı bu kanunun çıkalı. İkinci maddesinde bir değişiklik öngörüyor. elli altı elli bir sayılı kanunun sekizinci maddesinde yine bir değişiklik öngörülüyor. Anayasa Mahkemesi'nin yine elli altı elli bir sayılı kanunun maddesindeki iptal, dokuzuncu maddesindeki iptalle ilgili düzenleme var. Elektronik Haberleşme Kanunu'nda yine var. elli sekiz sıfır dokuz sayılı kanunda yine bir değişiklik var. Ve bu şekil devam ediyor. altmış dört doksan üç sayılı ödeme ve menkul kıymetler mutabakat sistemleri, ödeme sistem, hizmetleri ve elektronik para kuruluşları hakkında kanunun on ikinci maddesinde değişiklik öngörüyor. Burada da yine yargı paketiyle aslında ilgisi olmayan birkaç maddede görüyoruz. Yine buna da yargı paketi dışında da torba kanunda diyebiliriz. Yargı içerisindeki torba kanununun dışında birkaç tane de e, yargı paketinin dışında olan e, madde diyebiliriz. Gerçi bu otuz altıncı maddede suç ve suçlularla daha etkin mücadele edilmesi ve kişilerin mağduriyetinin önlenmesi amaçlanmaktadır diyor. Burada da aslında yine yargıyı dolaylı yoldan da olsa ilgilendiren madde. Burada e, en fazla dikkat çeken, en fazla araştırılan, en fazla soru sorulan konu elbette ki Mahkumların yakınları, mahkumların kendileri bu konuyu merak ediyorlardı. elli beş bin bakanın, Sayın Bakan'ın, şey, AK Parti sözcüsünün açıklamasına baktığımız zaman elli beş bin mahkuma tahliye yolu göründüğü söyleniyor. Tabii ki bu kanunlaştığı zaman kimleri kapsayacağı biraz daha netleşmiş olacak. Ama şu an ilk belirlemelere göre baktığımız zaman elli beş bin kişiye tahliye yolunun göründüğü, denetimli serbestlik uygulamasının üç yıl daha geriye çekildiği, yani üç yıl daha erken denetimli serbestlikten yararlanma imkanının sağlanacağı bir düzenleme olarak öne çıkıyor. Bir de haberlere de bakalım bir yandan. Dün meclise sunulmuştu çünkü dünden beri çok fazla haber yapıldı. Trafikte yol kesene hapis cezası öngören bir düzenleme. Banka hesabı kırk sekiz saate kadar askıya alınabilecek belli durumlarda. Detaylara çok girmiyorum. G S M hattı sayısı sınırlanacak. Kişilerin G S M hattı sayısı sınırlanacak. Bunda da çok fazla şey işlenen suçlar oluyor. Onun için önemli bir gelişme. Suç işleyen akıl hastaları için yeni düzenleme öngören bir değişiklik. Avukatlık kanununda az önce bahsettiğim değişiklikler var. Borçlarına, G S S borçları ile ilgili bir düzenleme de yine öngörüyor. üç yıl daha erken denetimli serbestlikten yararlanma. Covid on dokuz düzenlemesi bir af değildir diye açıklamış sanırım burada. Yapı, habere, haberde öyle bir ibare var. Bakıyorum. Eski uygulamanın düzeltilmesi gibi bir şey diyebiliriz. elli dört elli beş bin mahkumu ilgilendirdiği söyleniyor. Ne kadar tahliye olacak, ne kadar denetimli serbestlikten yararlanma imkanı sağlayacak, onu da elbette ilerleyen zamanda özellikle kanunlaştıktan sonra daha detaylı e, veri elimizde olur. Şu an komisyonda görüşülecek ilk etapta yargı paketi. Komisyon sonrasında meclise, genel kurula gelecek. Genel kurulda, komisyonda ve genel kurulda ilave madde ya da e, bazı maddelerin geri çekilmesi söz konusu olabilir. Onun için buradaki söylediğimiz tüm durumlar net olan değil, teklif aşamasında olan durumlar olduğunu da ayrıca belirtelim. Şimdi yargı paket, paketinde en fazla merak edilen konu afla ilgili ya da mahkumların merak ettiği Covid on dokuz düzenlemesinin yeniden ele alınmasıyla ilgiliydi. O konu daha fazla dikkat çekiyor. elli dört elli beş bin kişiyi ilgilendirdiği söyleniyor. Yine e, bu konuyu ayrıca takip edeceğiz. Tabii ki bizim sendika olarak e, yargı paketi bizi doğrudan ilgilendiren bir husus değil. Ancak meclisin gündemi yayınlarımızda birçok e, konuyu da burada dile getirmemiz gerekiyor. Bazen bu konuların birbirleriyle ilişkisi de olduğu oluyor. Onun için e, mümkün olduğunca bu konuları da değerlendirmeye çalışıyoruz. Asıl önemli olan kısım bizim için çalışanların sorunlarına ilişkin düzenlemeler, memurların, üniversite idari personelinin sorunlarına ilişkin, memur emeklilerinin sorunlarına ilişkin düzenlemeler bizim en fazla üzerine düştüğümüz, en fazla ilgilendiğimiz, üzerinde çalışma yaptığımız konular. Ancak şu anki düzenlemede maalesef bu konulara yer verilmemiş. Yargı paketinde verilmemesi normaldir. Ama ayrı bir düzenleme ya da ayrı bir teklifin gelme durumu da söz konusu olduğunu daha önceki yayınlarda az bahsetmiştik. Ancak şu an biraz daha gecikecek gibi duruyor. Bu düzenlemede neler olması gerektiğini tekrar edelim. Farklı izleyen arkadaşlar olacaktır muhtemelen yayını. O izleyen arkadaşlara da bilgi verme ya da bu konuda etkisi olacak kişilerse hangi taleplerin öne çıktığını onlara da duyurmuş oluruz. İlk olarak şunu söyleyelim. üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi en fazla konuşulan konu olduğunu söylemiştik. Memur emeklilerine seyyanen zammın yansıtılması ya da memurlara ödenen seyyanen zammın sekiz bin yetmiş yedi T L olarak başlayan seyyanen zammın emekliliğe de yansıtılması konusu en fazla öne çıkan konular arasında. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, üniversite idari personelinin tayin ve yükseköğretim tazminatı sorunları yine öne çıkıyor. Disiplin, öğrenci affı ile ilgili bir düzenlemenin olduğunu biliyoruz. Şey, hazırlık çalışmasının olduğunu biliyoruz. Buraya üniversitelerdeki idari personelin de sorunlarına çözüm üretecek maddelerin olmasını bekliyoruz ve bu noktada da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tayin ve yükseköğretim tazminatı sorunları da bu noktada önem arz ediyor. Torba yasa kısmına baktığımız zaman ya da meclisin gündemine baktığımızda şu an için yargı paketi, muhtemelen yargı paketi ve bütçe görüşmeleri önümüzdeki bir ayı belirleyecek gibi duruyor. Hem yargı paketinde muhtemelen uzun sürecektir görüşmeleri, hem de bütçe kanunu bir yandan devam edeceği için Aralık ayı boyunca bu iki kanun üzerinde çalışmaların olacağını söyleyebiliriz. Onun dışında verilen teklifler diğer milletvekilleri tarafından, siyasi partiler tarafından verilen tekliflere baktığımızda da yine memuru doğrudan ilgilendiren çok önemli maddeler olduğunu maalesef göremiyoruz. İtfaiyeci arkadaşlarla ilgili bir düzenleme öngören teklif vardı. Yeşil pasaportla ilgili yine bir iki teklif verilmişti. Biz yeşil pasaportla ilgili durumu da özellikle söylemiştik. on yıl çalışan, on yıl kamuda hizmet eden tüm çalışanlara, kamu çalışanlarına, memurlarına yeşil pasaport verilmesi gerektiğini, derece kademeden ayırıp doğrudan hizmet yılı odaklı bir yeşil pasaport sistemine geçilmesi gerektiğini daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Buradan da bir kez daha bahsedelim. Dün saha ziyaretindeydik. Yine Bartın Üniversitesi'ne ziyarete gitmiştik. Orada mühendis arkadaşlarla konuştuğumuzda mühendis arkadaşlar da yine daha önceki başka üniversitelerde ya da kamu kurumlarında mühendislerle yapmış olduğumuz görüşmenin benzerini yapmış olduk. Kamu mühendislerinin durumu ne olacak? Kamu mühendisleriyle ilgili düzenleme niçin meclise gelmiyor ya da bu konuyla ilgili çalışmalar hızlanmıyor diye konuşma gerçekleştirdik. Karşılıklı konuştuk. Bizim çalışmalarımızdan bahsettik. Onların taleplerini dinledik ve bu talepleri de buradan bir kez daha ifade edelim. Kamu mühendisleri teknik sorumluluk zammının artık çıkmasını istiyor. Bir kez daha buradan ifade etmiş olalım. Bunun dışında da elbette ki talepler var, beklentiler var. Zaman zaman hem meclisin gündemini değerlendiren yayınlar yaptığımızda hem de memurun gündemini değerlendirdiğimiz pazartesi günleri yapmış olduğumuz yayınlarda zaman zaman farklı farklı konulara yer vermeye dikkat edeceğiz. Şimdilik meclisin gündemi kısmında aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.